El müezzinu yuğferu lehu medde savtihi. Evet, müezzin, ezan okuyan adam, camide ezan okuyan adam Peygamber Efendimizin sünnetidir. Namaz vakitleri, vakitlerini ilan ediyor. Ezan okumak es-salatu hayrun min, sabah ezanı. Değil mi efendim? Ha işte böyle namaz vakitlerini bildiriyor. Bu ezan okuyan müezzin yuğferu lehu medde savtihi, sesinin ulaştığı yere kadar ne kadar arazi varsa, ne kadar geniş yere uzanıyorsa, orada ne kadar eşya varsa hepsinin adedince günahlarını Allah siler. Onun için ezan okuyor, namahrem gibi. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Sus lan, baksana lan. Bak, müezzinin sesi ne kadar uzağa giderse o kadar çok günahları affedilir. Onun için sesini yükselt. Ama tabii adam kaçıran şekilde değil, bir ahenkli şekilde güzel, herkesi ne güzel okuyor dedirecek şekilde, ahenkli bir şekilde sesini yükselt. Müezzinin sesi ne kadar uzağa giderse o kadar çok günahı affedilir. Ve eşhedü lehu kullu ratbin ve yabis. Bu arazide ne kadar ot çöp varsa, dağ taş varsa, bu ot çöp olmayan şeyler, cemaat varsa hepsi ona şahitlik eder. Ezan okudu, biz şahidiz derler. Ve şahidün es-salat. Evet, ezan okundu. Namaza gideceksin. Hadi yala. Hiçbir mazeretin yokken ezan okunduğu halde camiye gitmeyeni lanet ediliyor. Evet, lanet ediliyor. Hiçbir özrü yok. Sen Müslümansın, Müslümana duyuruyorum. Bir hoca ben dedi ki bunu söyleme yahu dedi, korkutma herkesi. E, Peygamber söylemiş dedim. Ben nasıl saklayayım? <laughs> Peygamberin böyle hadisi var. Hiçbir mazeretin yok. Devlet memuru değilsin, kıpırdayamazsın. Kanun var, bilmem ne var. Nöbetçisin, kıpırdayamazsın. Bir işin yok, hasta değilsin, bir şey değilsin. Ezan okunmuş. E, yolda çamur yok, yağmur yok, karanlık yok, pişman pişman bir şeyler yok, korku yok. Namaza gitmezsen lanet ediliyor gitmeyene. Ama gidersen ne diyor bak, böyle ezan okundu. Evet, namaza gitti, cemaatle namaz kılmaya gitti. Yuktebu lehu hamsun ve işrûne salaten.
Tam yirmi beş namaz kılmış sevabı yazılır. Ezan okunmuş, kalktı gitti. Evet, yirmi beş namaz kılmış sevabı yazılır. Ve yukefferu anhu ma beynehuma. Evet, ve yukferu ma beynehuma. Evet, böyle cemaatle namaz kılmaya gitti mi? İmama uydu mu? Hadis okuyorum beyefendi. Kendim fetva vermiyorum. Uydum şu mu dedin mi? Sana düşeni yaptın mı? Evet. Garanti namaz. Namazın garanti geçerli. Hesabını imam verecek. Senin namazın garantili. Diyor ki işte bu garantili namaz. Bundan evvelki namaz arasındaki günahların kefareti olur. Onları sildirir. Onun için bir mazeretin yoksa tembellik etme. Beş vakti camide kıl, uydum şu imama de, yık hocanın üstüne, garantili namaz al, günahlarından temizlen. Ayrıca cemaate gitmeyi şiar edinmiş, kalbi camiye bağlı olan adamlar, mahşerde herkes bazen karanlık, bazen zifiri aydınlık, bazen buz gibi, bazen ter, kulakları yumuşar çıkmışken Efendimizin yanında sohbet edecek halkanın içinde olur. Kalbi camiye bağlanan adam. Ayrıca beş vaktini camide cemaatle kılmayı kendine şiar edinmiş olan mümin, imanla göçer garantisi vardır. İmanla göçme garantisi vardır. Ayrıca, ayrıca camiye geldiğinde kendine düşeni yapmışsa, böyle müminler camiyi doldurduğu zaman o memlekette bazı kimseler yüzünden Cenab-ı Hak gazap edecekse, azap edecekse onları kaldırır diyor Peygamberimiz. O böyle camiyi dolduran müminlerin düzgün saflar halinde. Şimdi adam yüz yirmi kilo apışıyor. Evet, apışıyor. Yanına vardı mı gelme diyor. Sıkıntıya gelemem. <laughs> Ya farzı kılınca kadar sıkıntıya gel güzel kardeşim, apışma. Omuzlar birbirine değecek. Serbest durmayacaksınız. Gevşek durmayacaksınız. Bunu alabilmek için, işte bu Allah'ın bu müjdesini konabilmek için dümdüz olacak. Yılan eğrisi gibi değil. Es çizer gibi değil. Dümdüz olacak bir, iki, omuzlar mutlaka değecek. Arada boşluk olmayacak.
Üç, imamdan evvel imama uymayacaksınız. O uymadan o da Allahu Ekber dememiş. Allahu Ekber diyen biliyorum, görüyorum. Ya da hoca yok, namazın yok. Ondan evvel imama uymayacaksın. İmam uyduktan sonra rükuda belin imamla beraber olacak. Geç kalmayacaksın, erken gitmeyeceksin. Rükuda imamla beraber belin bir Sübhan Rabbel Azim diyecek kadar birleşecek. Secdede de imamdan sonraya kalmayacaksın. İmamdan önce secdeye gitmeyeceksin. Secdedeyken iki secdede de bir Sübhan Rabbel Ala diyecek kadar başın aynı imamla beraber yerde olacak. Aksi halde namazın yok. İmama uymuş sayılmazsın. Namaz boşuna. Evet, şimdi ben görüyorum. Ee, o hoca kalkıyor, o da hala yatıp duru. Niye yatıyorsun ya? E ben secdede yedi defa şey prensip edindim, yedi defa Sübhan Rabbel Ala diyeceğim. İmama uydun ya, imama uyacaksın. İmam çabuk çıktı, eyvallah. Sen de çabuk kalk. Hiç diyemedin, deme lan. İmamın söylediği, okuduğu Kur'an senin Kur'an'ın oluyor. Onun tesbihi de senin tesbihin olur. Yani imam çabuk kalktı diye başı yere, secdeye, alın, burun, iki el, iki diz, iki ayak parmak uçları yere değdi. Bir Sübhan Rabbiyel Ala dedi, namaz geçerli. Kalktı, eyvallah. Sen de kalkacaksın. Yok daha bir de ben üç defa söyleyemedim. Sakın ha. Şimdi geç kalıyor. İmam Allahu Ekber diyor, doğruluyor, şey oturuyor. O da hala deyip duruyor. İmam ikinci secdeye gidiyor. O ikinci secdeyken o yeni kalkıyor. Öyle adamlar görüyorum. İmam ikinci secdeden kalkınca ikinci secdeye gidiyor adam. Bu adamın namazı yok. Cemaate uymadı. Hiçbir demesen bile tesbih, secdede alnın, burnun, iki elin, iki dizin, iki ayak uçları yere değmiş imamla beraber namazın tam. Hiçbir şey demesen bile imam demiş oluyor. Bunlara uyduğun takdirde hesabını imam verecek. Senin kabul olunmuş garantili bir namazın var. Kabul olunmuş garantili namaz düştü. Şimdi okuyoruz onu. Kendinden evvelki namaz arasındaki günahlarının kefareti olur. Onları sildirir diyor. Onun için böyle sorgu sualden mesela yanlış okuyorsun, namaz davacı olacak. Namaz davacı olacak. Beni şeye benzetti diye, gerekeni yapmadı diye. Ama imam uydun mu hesabı o verecek. Akıllı adam beş vakit camiye gider, bu faydalardan kazanır. İşte böyle camiyi müminle doldurduğu zaman düzgün saflar halinde Memlekete pislik, kötülük yapanlardan dolayı Allah azap indirecek. Melekleri çağırır. Ama müminler camiyi böyle doldurunca sizi bunun için çağırmıştım ama çok hoşuma gitti. Benim kullarım camiyi doldurdu, güzel namaz kıldılar. Belaları kaldırdım der. Vatanı, memleketi kurtarmış olursun. Onun için cemaate devam etmeli. Cemaati ihmal etmemeli. Her açından, her açıdan, hem kendin açısından hem vatanı kurtarmak <laughs> açısından cemaati terk etmemeli. Asla. Bir de mesela memursun, işçisin, öğle ikindiye gelemiyorsun. Evet. Bu akşama gelemiyorsun. Yatsıyı da memuriyet yok. Olanlar gene tamam mazur. Sabah namazına yok. Camide kıl. Bir de şu var. Münafık sabah ve yatsı namazına gelemez diyor. Münafıktan kurtulmak için yatsı sabah namazı camide kıl arkadaşım. Münafık yatsı sabah namazı camiye gelemez diyor Peygamberimiz. Gelmeyenlerde münafık bulaşığı var yani. O da ne manaya geliyorsa sen artık yorumla. Evet, bir var, bir de bu var, bir de yatsı namazını camide, sabah namazını camide cemaatle kılarsan sabaha kadar namaz kılmış sevap alıyorsun. Onun için cemaate devam edelim.